Ediyor.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, konutların büyük bir hızla tamamlandığını ve MAVİKENT beşinci etap için kura çekilişinin iki bin on altı yılının ilk aylarında yapılacağını söyledi.
Şahinbey Belediyesi tarafından dar gelirli ailelerin ev sahibi olması için yaptırılan ve daha önceki üç etaptan iki bin üç yüz kırk ailenin yararlandığı MAVİKENT konutlarının dördüncü etabı da yükselmeye başladı. Geçtiğimiz Ağustos ayında belirlenen bin ailenin oturacağı MAVİKENT dördüncü etapta çalışmalar bütün hızıyla sürüyor. Konut alanında incelemelerde bulunan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, dördüncü etap konutlarının kısa süre içinde tamamlanacağını söyledi. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, bütün vatandaşlar ev sahibi oluncaya kadar konut üretimine devam edeceklerini belirterek şöyle konuştu.
Şu an MAVİKENT dördüncü etap e, konutlarımızdayız. Gördüğünüz gibi inşaatımız hızla devam ediyor. Burada bin iki yüz tane ilave konut yapıyoruz. bin tanesini yine dar gelirli vatandaşlarımız için e, kurada hak sahibi olan vatandaşlarımıza inşallah iki bin on altı yılı sonu gelmeden teslim edeceğiz. Kalan iki yüz konutumuzu da yine kentsel dönüşümde evini e, aldığımız, yıktığımız vatandaşlara takas işlemlerinde kullanmayı planlıyoruz. E, burada yaptığımız konutlar e, sosyal konut anlamında yapılabilecek en büyük konutlar. Şu an burası doksan dokuz metrekare her dairemiz. E, iki artı bir, iki artı bir, iki oda bir salon şeklinde olacak. Mutfak ve balkon daha önceki yapmış olduğumuz MAVİKENT konutlarımıza göre e, daha geniş. Yani MAVİKENT konutlarından burası bir on metrekare daha büyük. Yani kullanım alanları daha kullanışlı hale getirdik. Ee, inşallah e, konutları tamamladığımızda e, bin iki yüz ailemiz daha sevilmiş olacak, daha ferah, daha güzel, daha sosyal bir alanda yaşama fırsatını kazanmış olacaklar. Yine burada e, altı yüzer blok, altı yüzer konutun arasında e, yaklaşık bir e, kırk bin metreye yakın da bir parkımız olacak. E, O da buranın yaşam kalitesini daha da artırmış olacak. E, amacımız herkesin kendi evinde oturması, ev sahibi olması. MAVİKENT dördüncü etap konutlarımızın da şimdiden e, hak sahiplerine, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Tarihimiz var mı?
Onu yeni yılla birlikte inşallah e, vatandaşlarımızla paylaşacağız ama e, şu anda bin altı yüz konutluk MAVİKENT beşinci etabında ihalesini gerçekleştirdik. Şu anda e, yer teslim işlemleri sürüyor. İnşallah yeni yılla birlikte oranın da inşaatı başlamış olacak. E, Orada da yine e, düşüncemiz dar gelirli vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak için yeni bir e, kura çekme fırsatı vatandaşlarımıza vermeyi planlıyoruz. Şu anda vatandaşlarımız merakla bekliyor. E, biz de e, hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Muhtemelen e, önümüzdeki yıl içerisinde e, yılın ilk aylarında kuramızı çekmeyi planlıyoruz.
Araştırma